Yunanistan komşularına saldırsaydı ne olurdu? Yunanistan ilk olarak en zayıf komşusu olan Makedonya'ya saldırır ve hiç zorlanmadan savaşı kazanırdı. Ardından yönünü Arnavutluğa çevirirdi. Arnavutluk cephesinde A B'den iyi bir destek alan Yunanistan dağlık coğrafyalara rağmen deniz ve hava güçleri sayesinde Arnavutluğu işgal ederdi. Yunanlar bir süre dinlendikten ve bölgeleri kontrol altına aldıktan sonraki hedefi Bulgaristan olurdu. Bulgaristan her iki devletten de çok daha güçlü olmasına rağmen Yunanlar karşısında zayıf kalırdı. A B ve NATO kendi bünyelerinde olan iki ülkenin savaşmasına sıcak bakmadığından önce savaşı bitirmeye çalışır, ardından tarafsız kalarak gelişmeleri takip ederdi. Yunanlar üstün askeri gücü sayesinde Bulgaristan içlerine girmeye başlardı. Türkiye ve Rusya bölgedeki savaşı yakından takip eder ve alttan alttan Bulgaristan'ı desteklerdi. Hatta Türkiye Yunanistan'ın daha da ilerlediğini gördüğünde boğazları Yunan gemilerine kapatırdı. Yunanistan Bulgaristan'da zorluk yaşasa da sekiz dokuz aylık bir savaş sonrasında Bulgaristan'ı ele geçirirdi. Yunanistan'ın son hedefi Megali İdea'yı gerçekleştirmek için Türkiye olurdu. Ancak Türkiye her bakımdan Yunanistan'dan çok daha üstün teknolojiye ve orduya sahip olduğundan Yunanlara büyük bir zorluk çıkarırdı. A B ve NATO Yunanistan'ın genişlemesinden rahatsızlık duyduğundan sadece sembolik destek verirlerdi. Türkiye ise Rusya'nın desteğini alıp yerel halkı örgütleyerek Yunanistan'a karşı saldırılar düzenlerdi. Deniz çıkarmaları ve hava saldırıları sayesinde Yunanistan'ı zayıflatırdı. Türkiye yerel halkların örgütlenmeleriyle beraber Yunanistan'ı düşürürdü. Ancak savaş sonrasında Birleşmiş Milletler olaya el atar ve toprak paylaşımına izin vermezdi.